Arkadaşlar yeni videodan devam ediyoruz. Şu arkadaşlar 64 şu mavi odun 25'lik şu 64'lüğü de alayım. Şunları da alayım. 64 de başa yeter. İşte bu da bu. Ne bu? Bu. Ha, benim setim yok da. Hangi ya, ben uğraşmam evet. Çok da güzel. Yok lan ben onu alayım. Nerede? Şunu. Buraya koy. Bunları hiç kullanmamışım. Hadi bu. Durum çok garipti. Şöyle daha iyi. Botu çıkarınca. Ha. <laughs> Niye böyle bok gibi duruyor? Bunu biraz daha kısa yapabiliriz pantolonu, değil mi arkadaşlar? Aç. Buradan sana sesleniyorum. Pantolonu biraz daha kısalt ya. Pantolon ya sanki bir dana başı gibi duruyor. Dana başı derken inek gibi duruyor yani. Büyük değil mi? Bakın. Bakın şimdi. Odayım şunu alayım. Bu. Bu. Şuraya koysana. Ondan aldık, evi inşa etmeye gideceğiz daha arkadaşlar. <coughs> Evi tam şuraya yapacağım.
İki katlı bir ev. Küçük olacak yani, o kadar da büyük değil. Ha, bitecek bu yine. Köylü ev yapacağım şimdi. İnsanlığının da, okulunun da, dersinin de. Da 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 da. Evi inşa etmeye başlayalım. İbo'nun evini. Benim yanımda kayıp duruyor. Kalıp duruyor. Sana sürekli horluyor ya. Minecraft'ta sadece. Annenize <laughs> ayarsak mı? Bilmiyorum. Biraz küçük oldu değil mi ya? İbo'ya acıyorum bak. Acımıyorum. Çok iyi oluyor. Ne insanlığının da, dersinin de, kalsın güzel köşede. Kalsın şu köşede ya. İşime zorlaştırıyor yani. Anlamadı bu. Hadi hadi hadi. Ah, bitti. 6, 13 kaldı bir de. Arkadaşlar. Ne yapacağım ben ya? Tam bu kadar genişlik yeter de. Artar bile. Dur lan. Şu mavi olduğunu alacağım. Dur. Şu mavi olduğunu alacağım. Heh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, buradan işte geberdim. Canım yarıya bile inmedi yani. Yarıya bile inmedi. Yarısı gitti. Yarıya inmedi de azıcık gitti. Çeyreği denir.
Bir de 10 kat inşa edeyim bir tane daha. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hop. Bir de Gmail, Gmail. What? Hiçbir can gitmedi. Yarısı gitti sadece, çeyreği işte. Ama yarısı da çeyreği de aynı şey değil. Çeyrek yarımın çeyreği. Yarımı. Benimki 6-7 katlı falan yani. <coughs> Yani. De yukarılarda. Ne yapacağız ya? Crafting table. Mükemmel. Kaç oldu lan? Kaç ya? Bir. Değil mi? Evet, birmiş. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10. Oldu mu? Hemen <laughs> table yapayım. Crafting nerede? Crafting. Buradamış. Crafting table. Hadi bakalım. Bir anda crafting table yaptık da. Hoppa. Aç bakayım içine.
Düğme ve çubuk mu? Ya beni.
Bak şurada şey satıyorlarmış.
Ha?
Şurada şey getiriyorlarmış, veriyorlarmış falan, dağıtıyorlarmış.
Ne?
Şeker gibi.
Nerede de?
Onun içinde uyuşturucu varmış. Anladın mı?
Hı hı.
Öyle falan veren olursa yeme.
Ha.
Şeker zannedip, tamam mı?
Hı hı. Nereden şuraya envanterde çok fazla yer kaplıyor. Yani. Anne. 64'e 36 eklerse kaç eder? Telefon çalıyor. 11.30 yaşıyor üstünde. Arkadaşlar bay bay.